İçinde de var. Bir kişi.
Tamam, kımıldatma Ömür.
Yani beni yere düşürdüler, düşemiyorlar diye yere düşürünce yani elimi ezmeye başladı. Beni yani. E, kamera kayıtlarında bundan daha şey var. Sessiz kalmayın lütfen yani.
Tamam biraz kımıl şey yapma, şey yapmıyor zaten.
Vermiş. Başkan yardımcısı mı vekili mi?
Allah razı olsun, Serhat'la pansuman yaptı yani.
Demir su.
Hı. Türkiye Gazetesi değil mi? Ay Allah. Şu bardağı alalım buradan.
Karakol o şey şey
Gümrük Belediyesi.
Gemlik Belediyesi, sizler Büyükşehir Belediyesi vermiş o şirketi, o şarkı şarkı.
İşte veriliyor, özel şahsa veriliyor.
Kiralık.
Ben gaziyim dedim.
E, demir sopalarla dövmüşler.
Yüzde doksan iki engelliyim dedim bir de.
Sırtını falan görseniz morluklar içerisinde yani.
Ona rağmen yani. Bana ne sen gazisin, bana ne?
Neyse Allah şifa versin. Kırık mırık bir şey yok değil mi?
Yok yok oğlum, yok başkanım.
Şeyi az.
Dayıyla şahıslar falan yakalanmışlar. Yakalamışlar zaten, şey yapmışlar.
Her şeyi de haklıyım. Komutanları, polisler hep inceledi. O iş bizde dedi. Sen dedim yayın komutanım.
Ankara'dan demiş, tamamen demiş.
Demirle vurunca bir de depçikle vurdular. İnsan olamaz başkanım. Gazi olduğumu söylüyorum. Komutanım da orada ses kayıtlı eğitim alıyorsunuz belli bir yere kadar. Polis karakolu, polis a, müdür dedi. Hadise yüzde yüz yayınlar. Sağ olsun yayıncı arkadaşlara yayın yani. Sağ olsun. Sağ olsun sizlerin de şeyini aldık Allah'ın izniyle.
Uzatıyorsun diye çıkıyor tartışma. Ömür diyor ya ben yorgunum diyor, engelliyim diyor. Bakın diyor ben gaziyim diyor arkadaşlar diyor.
Bir de gaziyim diyorum yani.
Dinlenmem lazım diyor. Ondan sonra vay efendim öyle olur böyle olur derken Ömür'ü yatırıyorlar yere.
Denize gireyim dedim. Biraz şimdi biraz şey olurum dedim. Yani serinlemiş olurum dedim. Girdim denize, yoruldum, bayağı bir yüzdüm. Yoruldum. Bismillahirrahmanirrahim. Gittim şey, orada bir oturayım dedim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir girdim. Ya dedim, garson da çok tatlı davrandı. Neyse tatlı davrandıysa ama normal garson. Oranın sahibi şey yani cellatmış, haberimiz yok. Garson abi ne içersin dedi. Koçum dedim bana bir şekersiz kahve, bir tane soğuk su dedim. Ayılmaya ihtiyacım var dedim. Uykusuzum biraz dedim. Neyse yeğenlerimi görmek için dedim, biraz canlanayım dedim. Neyse Bismillahirrahmanirrahim. Ya dedim, baktım oranın patronu geldi. Bu ortalığın hali ne böyle dedi. Bağırıyor çalışanlara ama çalışanlardan kimse piyasada yok. Onlara bağırıyor, onlara bağırıyor. Benim orada onlara bir şey diyemiyor. Kimse piyasaya çıkmıyor. Hakkınızı helal edin. Benim orada ayaklarımı uzattığımı gördü. Yorgunum diye oraya oturdum. Ayaklarımı uzattığımı gördü. <clears throat> Şimdi gaziyim. Ayaklarımı uzattığımı gördü. Yoruldum. Dinlenmem lazım. <clears throat> İşin çikolatası da yüzde doksan ikide engelliyim yani.
Tabi bunu göstermiyorum böyle Allah'ın izniyle, irs, irade vesaire vesaire. Ama yoruluyor vücut. Ne kadar göstermesen yüzde doksan iki engellisin. Ya gittim abi bir çay kahve şey, kahveyle su içeyim dedim. Ne o ayaklarını orada? Oranın sahibi geldi. Çalışanlarına söz geçiremiyor. İndir o ayaklarını. Bak dedim bak gazi olmama rağmen. Abicim dedi bak. Ben dedim ama abicim dedim gaziyim dedim. Hem de yüzde doksan iki engelliyim dedim. Bak abicim lütfen dedim. Bana ne lan dedi. İndir ayaklarını dedi. Hani gaziye, gazisini sevenler Türkiye olarak Allah razı olsun lütfen o kamera kayıtlarını isteyin seyredin. Yani burada karakol komutanı dahil. Emniyet amiri dahil yüzde yüz bana hani emniyet amiri dahil yüzde yüz bana hak verdi. Koçum dedi sen yüzde yüz haklısın dedi. Tabii şey.
Sonra ne oldu?
Sonra bir baktım adamla on kişi bana on, en az on on beş kişi. Bir baktım daha gel biraderdim. Baktım böyle demem pat vurdu adı çocuğum. O çocuğuymuş galiba.
Hı.
Çalışanın çocuğu. Çalışanın çocuğuymuş oradan. Abi bunu burada herkes yapıyor dedi vallahi. Her, her gün her gün bu olaydı.
Gazi olma, olduğunu söyleyince hemen saldırdı.
Evet galiba birader dedim. Gazi yüzde doksan.
Kaç kişi saldırdı size?
En az on on beş kişi. Kamera kayıtları da var zaten.
Evet. Siz ne yaptınız sonra? Kendini savunmaya mı aldınız?
Var sadece savundum. Kamera kayıtları kimseye de vurmadım yani.
Evet.
Dediğim kelime şu. Küfür etme diyorlar. Ya ettiğim kere onların küfür dedikleri. Bak arkadaşlar diyorum. Yine arkadaş diyorum yani. Ne Türkiye sevdalısıyım. Neyse bana dedi kelime. Bana ne senin gaziden, bana ne senin şeyinden. Bak diyorum benim gazi yüzde doksan iki engelliyim diyorum. Ananı bacını bedava korudum diyorum yani.
Neyle vurdular size?
Vallahi beni yirmi kişi, bana ne hatırlıyorum, on beş yirmi kişi deviremediler artık güçlerine gitti. Şimdi ben de dayanıyorum, savunuyorum kendimi. Mesela baktım buraya bir demir geldi, çok sert. Yani o demir acısını hissettim, çok sert bir demir geldi.
Demirle mi vurdular size?
Yani bu evet orada da kam şey, kamera kayıtlarında da var.
Evet.
Pat diye yığıldım ben. Çok, çok sert vurdular.
Sonra ne oldu?
Sonra orada siz bilirsiniz demirle vurulan yere tepçik vurdunuz mu sızıcı.
Evet.
Baktım tepçikle de vuruyorlar araya.
Tekme vuruyorlar yani.
Evet sızlıyor böyle. Baktım ellerimi de eziyorlar.
Ellerinize
Ayaklarımı da eziyorlar. Kamera kayıtları da var. Hatta emniyet amiri, Gemlik Emniyet Müdürü dahil.
Evet.
Dedi komutanımız dahil. Ömür dedi yüzde yüz haklısın o iş bizde dedi yani. Kamera kayıtlarını seyretmişler Allah olsun. Açık açık belli dedim komutanım dedim. Yani müdürüm dedim, amire dedim, müdürüm dedim. Polis amirine.
Evet.
Onlar yüzde yüz haklı. O iş bizde dedi yani. Sen